Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acaba ne yapacağız Esma?
Challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet, değişik bir challenge arkadaşlar. Bu bambaşka bir challenge.
Arkadaşlar neydi? Çarpı mıydı? Ha, artı mıydı?
Evet, çarpım tablolu challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet. İkimiz de altılardayız arkadaşlar. Şu anda onun için altıları buraya koyduk.
Evet. Kim hangi birleri mi, ikileri mi, üçleri mi istiyorsa kağıtlara yazacak arkadaşlar.
Öyle değil.
Böyle kağıtlara yazacak, içlerine yazacak 6, 12, 18 diye. Böyle katlayacak ve böyle atacağız. Atacağız. Bir tane seçeceğiz. Mesela bakayım.
Arkadaşlar bence en kolayı dörtler.
Bir dakika. Bir dakika. Bakalım kaç geldi? 12 geldi. 6, 12 diye sayacağız arkadaşlar. Bu gelen sayıya kadar arkadaşlar. Evet. Siz istediğiniz sayıyla yapabilirsiniz. Hadi.
Dur ben elimi almayacağım.
İlk başlayalım. Hadi.
Bir.
Karıştır. Hadi. Ben de şu arkada çarpım tablosu şey var. Onunla kontrol edeceğim. Hadi. Seç.
Bismillah. Aa, çok korkuyorum.
Acaba ne çıkacak?
Altı çıkmasın da ne çıkıyorsa çıksın değil mi?
<laughs> Hadi aç bakalım.
Hadi biz.
Hadi. 12 çıktı.
12. 6, 12. Bitti.
Evet. Doğru.
6, 12.
Arkadaşlar özellikle de böyle ilkokullarda çarpım tablosuna geçen çocuklar için, arkadaşlarımız için olabilir. Şimdi ben seçiyorum. Şunu seçtim. Bakalım kaç gelecek.
Bilgisayar.
60 geldi.
<laughs>
60 geldi. Şimdi sayıyorum 6'şer 6'şer 60'a kadar.
Ben kontrol edeyim.
Kontrol et. 6 6 12 6 12 18 24 30 36 42 48 56 60.
Evet. Oraları say.
Ay 54 60.
Eyla.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar yanlış çıktı.
Doğru mu?
Evet.
Hepsi doğru mu? Tamam.
Evet, evet.
Böyle işte arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun bence.
Hadi o zaman iki tur daha yapabiliriz.
Evet. Birazcık daha oynayalım. Çünkü çok eğlenceli arkadaşlar.
Şimdi sen yap. Seç.
Otur.
Sen seç.
Ama ilk ben... Şimdi sende. Hadi.
Ha tamam.
Hadi. Çok oyalanma.
30. 30 geldi.
Aa!
Şimdi say bakalım 30'a kadar.
Çok kolay. Sen kontrol et.
Hadi.
6, 12, 18, 24, 24, 28, 30.
Evet. Hayır. Evet. <laughs> 28 yok.
<laughs> Ay sen ne kadar kolaymış.
30. 30'a kadar.
Bakayım. Ha 28 yok, şey 8 var. Unuttum. Arkadaşlar bence en kolayı.
<laughs>
<laughs> Öğretmenlerini.
Tamam, bitti mi?
Ne? Evet bitti.
Bitti mi?
Arkadaşlar bence dur.
Şimdi ben seçeceğim.
En güzeli bence dörtler. Dörtler çok kolay sayı.
Evet. 4'leri çok kolay.
4, 8 öyle.
<laughs> Aynen. Şimdi seçtim bir tane.
Oha. Aa yokmuş.
Açıyorum bakalım ne çıkacak. 6 çıktı. Bir daha yapıyorum. Bir daha çekeceğim.
Evet.
6 çıktığı için.
6 yok çünkü.
6 ve 12 çıkarsa bir daha atalım Esma.
Hı hı.
Bakalım kaç çıkacak? 48 çıktı. Hadi bakalım. Bak oradan. Oradan bak.
Tamam. Ben biliyorum yarısını.
Tamam. 6, 12, 18, 24, 30, 38.
Hadi 36.
Ha evet, 36, 42, 48. O, tamam mı?
Bakıyorum. 42 ne? Hey ne
42, 48.
42, 48. Bir şey daha unuttum.
Her neyse.
Ha 40, 48 miydi? Senin hangisiydi?
48'de.
O zaman tamam öyle
Tamam hadi sıra sende. Sonra bir el daha oynayalım.
Ve bit.
Evet. Böyle bu gidişle arkadaşlar bu çarpım tablosunu kolaycıkla öğrenebilirsiniz. Hadi bakalım ne çıkacak?
Açamam.
<laughs>
İnşallah 6 60 gelmez.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bu arada ben çok bilmiyorum.
18 çıktı.
Tamam iyi. 6, 12, 18.
Hadi. Evet şimdi ben seçeceğim. Onu koy yerine. Seçtim arkadaşlar. Gerçekten bu oyuna doyamıyorum. 12, 6, 12. Yani bir daha çekeceğim. 12 geldiği için. Bakalım ne çıkacak. 24, 6, 12, 18, 24. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Ya hani bir tur daha oynayacak?
Tamam bir tur oldu.
Ya bir tane daha oynayalım.
Biz videoyu kapatalım sonra seninle beraber oynarız.
Yok yok oynayalım oynayalım.
Tamam hadi hadi.
Dur ben alacağım.
İkimiz aynı anda. Ben şunu aldım.
Tamam ben.
Hadi açalım beraber.
Aa!
12 çıktı bana. Ben tekrar yeniden alacağım. Şunu alacağım.
Bana yine 18 çıktı.
Bir daha al. Bir daha al.
Ama niye?
Al bir daha. Çok kolay çünkü oraya kadar.
Evet arkadaşlar, ben de 48'e kadar sayacağım şöyle.
6 çıktı.
Sen bir daha al.
Düşünebiliyor musunuz?
48'e kadar sayıyorum. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 30, 30, 30, 30, 36, 42, 48.
Ama ben kontrol edemiyorum. Oha, 12 çıktı arkadaşlar. Bu ne? Geri geri mi sayıyorum ben?
Evet arkadaşlar, ben 6'ları pek bilmiyorum <laughs> açıkçası.
48'de değildin sen.
6. sınıfa gidiyorum ve 6'ları bilmiyorum. <laughs> Ya biraz biliyorum ama çok az böyle.
<laughs>
Öyle. Evet. Bitiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı
Dur ben saymadım, tamam, benim gibi haksızlık yapmak yok.
unutmayın arkadaşlar.
Ben sayarım 6, 12, 18 bitti. İlk saydım yazsaydım çünkü bitti.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Bak, bugün 20.000 like istiyorum sizden, farklılık olsun.
Boş ver. Bize bir 10 like gelsin de. Öyle.
İlk önce.
7'şerlerini çekebiliriz bunları arkadaşlar. 7 like.
10 like
7 like gelince 7'şerlerini çekeceğiz.
7 değerlerine, sonra 8 değer şeylerine.
Evet. Evet arkadaşlar.
9'a kadar var arkadaşlar. 9.000.
Sus artık.
<laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar.